8-10 kişilik, 10 dakika. Pişirme süresi: tavada iç malzemesi 10 dakika, fırında 180 derecede 15 dakika. Milföy hamuru 1 paket, 1 kilogram. Kuzu eti 500 gram. Bezelye 1 su bardağı haşlanmış. Soğan 1 adet. Tereyağı ya da sıvı yağ 2 çorba kaşığı veya 1 çay bardağı. Maydanoz 1 tutam. Yumurta 1 adet. Sarımsak 3 diş. Tuz, karabiber. Etlerin kuzu eti ve yağsız olması gereklidir. Dana eti olursa etler iyi pişmez ve sert olur. Milföy hamurunu sararken iyi kapanması için yumurtanın beyazını hamurun kenarlarına sürmeniz tavsiye edilir. 1 adet soğanı küp küp, 500 gram kuzu etini jülyen şeklinde ve 3 diş sarımsağı ince dilimler halinde doğrayın. Bir tavada 2 çorba kaşığı tereyağı ya da 1 çay bardağı sıvı yağ kızdırın. Sarımsakları erittiğiniz yağda kavurun. Uzunlamasına ince ince dilimlediğiniz etleri tavada pişene kadar yaklaşık 5 dakika karıştırarak kavurun. Etler suyunu çekince tavaya doğranmış soğanı ilave edin. Soğanları etlerle 1-2 dakika sote ettikten sonra ardından dilediğiniz miktarda tuz ve karabiber ekleyin. Haşlanmış 1 su bardağı bezelyeyi ilave edin. Bir tutam maydanozu ince ince kıyın, tavaya ilave edin ve karıştırın. Malzemeyi bir başka tabağa alın. Bir kaseye yumurtanın sarısını, bir başka kaseye de akını koyun. Fırın tepsisini bir fırça yardımıyla yağlayın. Doldurma işleminden önce hamurun kenarlarına yumurtanın beyazını sürün ve hamuru sarın. Milföy hamurunun içine hazırladığınız malzemeyi doldurun. Böreklerinizi ters çevirerek yağlı tepsiye dizin. Dilimlediğiniz milföy hamuru parçalarını böreğinizin üzerine çarpı şeklinde yerleştirin.
Hamurların üzerine yumurta sarısını fırça yardımıyla sürün. Tepsiyi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına yerleştirin ve 15 dakika hamurun üzerleri kızarıncaya kadar pişirin. Kızarma durumuna göre kontrol ederek börekleri fırından çıkartın ve sıcak ya da ılık servis yapın. Afiyet olsun.